Okulumuzda pandemi dönemi olmasına rağmen okulumuzu biter bitmez eğitim öğretimin sonlanmasıyla beraber okulumuzu hummalı çalışmaya başladık. Okulumuzdaki 400 adet sıraların bakımını öğretmen arkadaşlarım ve okul idaresiyle beraber yapmaktayız. Son olarak da okulumuzda İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün katkısı, hayırseverlerin katkısıyla Boya Bizden, Boyatma Öğretmenlerimden kampanyasına destek olan tüm öğretmenlerimiz sayesinde okulumuz baştan aşağı yenilendi. Okulumuz herkesin gelip görmesini isterim. Kolaj şeklinde pırıl pırıl, tertemiz. Ben teşekkür ederim. Okulumuzda tüm okullara örnek çalışma yaptığımızı inanıyorum. Teşekkürler.
Bilindiği üzere eğitim sadece içerisindeki fiziki ortamın da düzenlenmesiyle başarı sağlanabiliyor. Bu yüzden eğitim ve öğretim faaliyetlerinin başarılı olması için öğrencilere hazırlanan fiziki ortamında düzenlenmesi gerekiyor. Bu yüzden 2 Temmuz itibariyle aktif eğitim öğretim yılının tamamlanmasıyla okul idaresi olarak kollarımızı sıvadık. Hem İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün hem de öğretmen arkadaşlarımızın desteğiyle okulun bulunduğu, sınıfların bulunduğu fiziki ortamı düzenleme çalışmalarına hız verdik. Bu kapsamda sınıflarımızın boyasını ve sıraların üzerindeki temizlik çalışmalarını başlattık. İstiyoruz ki öğrencilerimize sağlıklı fiziki bir ortam sunabilelim. Çünkü başarıda fiziki ortamda düzenlenmesi önemli.